Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda isim şehir yarışması yapıyoruz. Ben onlara bir harf ve isim ya da şehir ya da hayvan diyeceğim. Örneğin K harfiyle hayvan dedim.
Kartal.
Kartal.
Keçi.
Önce cevap veren yarışmaya devam eder. Diğeri yerine geçer. Anlaştık mı? Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz. Emin ve Akif geldi. B harfiyle şehir.
Bursa.
Bursa. Akif devam ediyor. Eymen yerine geçti. Emin, özür dilerim. Yerine geçen, yerine geçen iyi dinlesin. Buradan cevap gelmezse ya da ikisi yanlış cevap verirse oradan geleceğiz. Arkadakiler bir güzel sıra olalım. Bir güzel sıra olalım. Hadi bakalım. Eda ve Hümeyra geldi. D harfiyle isim. B.
Derin. Derin.
Derin. Benim adım ne ya?
Doğan.
E. Aa, Hümeyra devam ediyor. Eda yerine geçti. Selim ve Eylül geldi. Hazır mıyım?
Evet.
K harfiyle hayvan.
Kartal.
Kartal. Selim devam ediyor. Eylül yerine geçti. Samara ve Eymen geldi.
Eymen.
S harfiyle ülke. S harfiyle ülke. Mesela Samara nereli?
Suriye.
Suriye! Eymen devam ediyor. Samara yerine geçti. Hafsa ve Ediz geldi. Hazır mıyım? L harfiyle hayvan.
R.
L, L.
Leopar.
Leopar. Ediz devam ediyor. Hafsa yerine geçti. Evet. Barış ve Onur geldi. Hazır mıyım? A harfiyle şehir.
Armut. Ankara.
Armut şehir mi? Armut ne? Meyve. Ankara. Barış devam ediyor. Onur yerine geçti. Aziz ve Zahit geldi. Hazır mıyım? Ç harfiyle eşya.
Çelek. Çanta.
Çanta. Çelenk mi dedin sen? Çelenk e, şey mi, eşya mı? Çiçek o, çelenk. Aziz yerine geçti. Zahit devam ediyor.
<laughs> Oğuz ve Eda geldi. Hazır mıyım?
Eda mı?
Oğuz ve Eylül geldi. Oğuz ve Melek geldi. Geliyor. S harfiyle eşya.
Silgi.
Silgi. Melek devam ediyor. Oğuz yerine geçti. İkra Hanım ve Cesur Bey geldi. Hazır mıyız?
Evet.
A harfiyle ülke.
K. Ankara. Ay.
Cevap verme. İkisi de değil. Onlar şehir. A harfiyle ülke var mı Aziz?
Ankara.
O şehir. Ülke. A harfiyle. Hatta bugün Türkçe'de bir etkinlikte de vardı. Onur.
Anıtkabir.
O bir ülke mi? Orası Atatürk'ün mezarının bulunduğu yer. Oğuz.
Antalya.
O bir şehir. Ülke ülke. Türkiye gibi. Yunanistan gibi. Bulgaristan gibi. Eylül.
Almanya.
Almanya. Eylül yarışmaya geri döndü. Daha ne kadar ipucu vereyim. Akif ve Hüma geldi. F harfiyle ülke.
Çok kolay. Filistin.
Filistin. <laughs> Neden Filistin dedin? Çünkü gel göster.
Fransa da olur.
Evet, burada da Filistin'i.
Fransa da olurdu.
Evet, Fransa'da olurdu. Hüma devam etti. Akif yerine geçti. Selim ve Hümeyra geldi. Hazır mıyım?
Evet.
H harfiyle hayvan. H, H, H. H harfiyle hayvan. Senin cevap verme hakkında oldu. Çok kocaman bir hayvan. Suda yaşar. Ya da suyu çok sever. Hi. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üç. İki.
Var mı? Söyle.
Neydi?
H, H.
Horoz.
Horoz! Benim aklıma hipopotam gelmişti. <laughs> Ama horoz değil mi? Daha basit aslında. Daha kolay aklımıza gelmeli. Ediz ve Emin geldi.
Eymen.
Ay Eymen pardon. A, ne yapayım, siz de ikiz olmasaydınız.
Yaşlandınız öğretmenim.
Ben yaşlandım aynen. Çok kötü.
Yaşlandı o yüzden.
Ya siz yaşlandırdınız beni. Ben gençtim. Aklım başım yerimdeydi. Sizin sizin yüzünüzden yaşlandım. Aklım başım kafamdan gitti.
İlk sizi De genç değilim.
<laughs> Evet. Geliyor. Hazır mıyım?
Hazırız.
E harfiyle şehir. E.
Çok kolay.
E harfiyle şehir. Mesela
Çok kolay.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi oradan az önce kimler cevap vermişti? Emin, sen az önce oradan cevap verdin mi? Emin söyle. Eskişehir. Dur Eymen. Sen nerelisin Eymen?
Erzurum.
Erzurum. Hangi harfle başlıyor?
E.
E, Eymen yerine geçerken ikizi Emin geri geldi. Evet. Barış ve Zahit geldi. Hazır mıyım? İ harfi ile ülke. İ harfi ile ülke.
İzmir.
O şehir, ülke dedim. Beş. Hatta siz o ülkenin dilini öğreniyorsunuz. Dört. Üç.
İstanbul.
O da şehir. Selim önce sen kaldırdın. İ harfiyle ülke.
Şey, em, neydi?
İ harfiyle ülke. Dört.
Ben İngilizce diyecektim ama.
Tamam, o dil hangi ülkede konuşuluyor? Hangi ülkenin dili o? Oğuz.
İspanya.
İspanya. İspanya boğası Oğuz geri geldi. Evet. Eylül ve Melek geldi. Hazır mıyım?
Evet.
P harfiyle bitki. Seviyor.
Papatya.
Papatya. Eylül devam ediyor. Melek yerine geçti. Cesur ve Hüma geldi. K harfiyle meyve.
Karpuz.
Çok yakın. K harfiyle sebze. Beyne benziyor biraz böyle.
Kabak.
Kabak olur. Ben karnı karnabahar demek istemiştim ama kabak da güzel bir cevap. Yarı finalistlerimizden Emin, Oğuz, Hüma, Eylül. İlk yarı finalistlerimiz Emin ve Oğuz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor.
Ö harfiyle isim. Ö.
Özge.
Özge! Oğuz! Finalde ufak bir trafik kazasıyla. İyi misiniz? Evet, Eylül ve Hüma geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Hmm. M harfiyle hayvan.
Maymun.
Maymun! Eylül finalde. Finalde Eylül ve Oğuz. Arkadaşlarımıza bir moral alkışı verelim. Evet, dön buraya. Hazır mıyım?
Evet.
Hadi bakalım. Geliyor. Hmm, Y harfiyle ülke. Y. Komşu ülkemiz.
Azerbaycan.
Y, Y. O kardeş ülkemiz. Ay balalar. Y harfiyle ülke. beş, dört, üç, iki.
Almanya.
Senin cevap verme hakkın oldu. bir, sıfır. Tabii ki de cevap verin ama neresi Y harfiyle?
Yunanistan.
Yunanistan. Yeni soru geliyor. Hazır mıyım?
Evet.
K harfiyle şehir. K. Şehir. K. Ko. beş.
Kore.
O ülke. dört. üç. iki. bir.
Konya.
Konya, Kayseri, Kırıkkale, Kırklareli, Kahramanmaraş.
Ben de Konya diyecektim.
Bunların hepsi şehir. Evet, şimdiki soruya doğru cevap veremezseniz birinci çıkmıyor.
Maalesef.
Birinci ben olacağım. En birinci ben olacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Geliyor. A harfiyle isim.
Asya.
Asya! Oğuz'u alkışlıyoruz. Eylül'ü alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşçakalın.